Evet arkadaşlar. <clears throat> on bir Ekim Salı. Kısa bir av yaptık. Şöyle göstereyim. Levrek canlıda. Şöyle güzel bir levreğimiz var. Bu da kefallerimiz halen daha canlı. Bir akşam suyu yapalım dedik. Kısa bir av oldu ama etkili oldu. Akşam olduğu için kameraya çekemedik levreğin gelişini falan ama çok güzel aksiyon verdi. Şöyle gösterelim. Çok güzel aksiyonlar aldık ama çekemedik maalesef. Kefallerimiz de halen daha canlı. Gerçi bir tanesi canlı ama. Ölsün diye bekliyorum. Dolaba koyacağım. Levrek çok güzel ya. Kefalin peşinde koştururken yakaladım. Kefali kaçırdım ama levreği affetmedim, aldım. Uzun zamandır levrek alamıyordum. Güzel oldu. Şerefsiz halen de dikenlerini batırmaya çalışıyor. Şöyle koyalım. Çok güzel ya. Sevdirtmiyor da ha. Hemen dikenlerini kaldırıyor. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Altın Yüzgeçler YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Oltası suda olan herkese bol şans, saygılar. Biz bugünkü nasibimizi aldık. Allah bereket versin. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.